Evet. Her an gelebilir. Vuslata çok az kaldı.
Efendim? Tamam. Taksi gelmiş.
Güzel. O zaman gidip kapıda karşılayalım.
Sevda yenge.
Hayırdır?
Beyim buradan taksi çağırmışlar.
Ali Hocam. Ali Hocam.
Duygu?
Ali Hocam. Ali Hocam ben pilota nasıl söyleyeceğimi bilemedim. Ama sana söylemek zorundayım.
Tamam. Bir sakin ol. Ne oldu söyle.
Uygar. Uygar yaşıyordu ve dün Vedat'la birlikteydi.
Bir dakika. Nasıl olur, emin misin?
Eminim Ali Hocam, kendi gözlerimle gördüm.
Uygar. Sen niye gelmiştin?
Hiç. Seni merak ettim.
Emin misin? Tedirgin gibisin.
Yok. Yok yok eminim.
Sevda.
Ne oluyor?
Taksi boş. Buradan biri çağırmış.
Ali. Ali burada.
Hemen etrafa dağılın. Ali Hüroğlu burada. Uygar, sen içeri geç.
Bunu yapmayacaktın Sevda. Bunu yapmayacaktın. Sen...
Ne oldu? Beni gördüğünde mutlu olmadın galiba Uygar, ha?
Ne o? Sevda seni de mi davet etti? Ali Hüroğlu.
Sen gerçekten tehditlerinle Sevda'yı ayağına getirebileceğini mi düşündün? Onun yüzünü bir daha asla göremeyeceksin.
O kadar emin olma.
Sürpriz!
Nerede kaldı? Hiç göndermese miydik acaba?
Ya Sevda burada kimsenin bilmediği yerde güvende olmamızı istedi Ali Hoca.
Ya iyi hadi siz buradasınız da benim ne işim var burada?
Bizi yalnız bırakmamak için.
Ya. O başınızda durmam için abimin uydurduğu bir bahaneydi. Beni en zayıf yerimden vurdu. Yani sizden.
Ya sen demedin mi bu Uygar'ın sağ solu belli olmaz diye?
Dedim. Ama adamı yalnız gönderdim. Ne yaptı acaba?
Ne oldu Ali? Ne demiştin? Yolun sonu ha? Haklıydın ama senin için yolun sonu Ali Hüroğlu. Sevda'nın sana her şeyi anlatacağını tahmin etmedin mi sanıyorsun? Bu davet dolaylı yoldan sanaydı. Senin içindi Ali Hüroğlu. Senin ölümün için.
Uygar'ı bırak Ali Hüroğlu.
Asla.
Saçmalama Ali. Sen daha tetiği çekmeden bu kurşunlardan biri kafandan içeri çoktan girer.
Ben diyeceğimi dedim Uygar. Buradan birlikte gideceğiz.
Bu hep böyle mi oluyor acaba? Yani insan ölmeden önce beynine kan gitmiyor herhalde. Böyle bir saçmalıyor. Daha önce öldüm ya, oradan biliyorum.
Göreceksin Uygar. Buradan beraber gideceğiz.
Nasıl olacak o? Bu kadar adamın arasından beni alıp nasıl götüreceksin Ali Hüroğlu? Ha?
Bu defa sen hesabını yanlış yaptın. Kurt Bey'le geleceğimi düşünmemiştin değil mi?
Uygar bitti.
Hiçbir şey bitmedi Kurt Bey. Vurun onu!
Etrafınız sarıldı. Ateş etmeyin. Ateş eden ya ölür ya da içeriden bir daha çıkamaz. Bırakın o silahları.
Hayır. Hayır. Yapmayın. Bırakmayın. Hayır. Hayır.
Sarp. Buraya kadar Uygar. Sen de kabullen.
Ali, onu bize bırak.
Niye? İçeriden tekrar çıksın diye mi?
Sana söz veriyorum Ali. Bu sefer asla çıkamayacak.
Öleceksin Ali Hüroğlu.
Kızı kimin evinden aldın ulan?
Mahalle hocasının evindeydi. Aldım geldim.
Hangi deliğe girersen gir seni bulur. Ondan kaçamazsın.
Bırakmam. Sevda'yı kimseye bırakmam.
Bir daha hata yaparsan seni ayaklarından tavana asarım. Ama bu defa cansız.
Seni tanımadığı için bir cahillik etti. Bu seferlik affet.
Anlaşılan o ki toprağa kavuşmadan uslanmayacaksın.
Bin kere ölsem de yine de Sevda'yı o herife bırakmam. Sevda yoksa benim için hiçbir şey yok.
Onun bir daha yüzünü bile göremeyeceksin.
Aşk dünyanın en tehlikeli silahıdır. Buraya kadar.